Selam dostlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün Roll a Ball serimizin ikinci bölümüyle devam edeceğiz.
Waking on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know it'll be alright.
Hatırlarsanız en sonki bölümde Ball Movement adında bir script açmıştık ve bunun içinde topumuzu hareket ettiren kodları yazmıştık. En son oyunumuzun hali şöyleydi. WASD ile topumuzu kontrol edebiliyoruz. Bu bölümde ise zemine toplanacak nesneler yerleştireceğiz ve player'ımız yani topumuz onların üstüne gidince toplar yok olup puanımızı arttıracak. İlk önce sahnemize bir toplanacak obje oluşturalım. 3D bir küp tercih ettim bu tarafta. Küpümüzün boyutunu transform'un altındaki scale bölümünden küçülteceğiz. 0.5 yani yarı yarıya indirmiş olacağım boyutunu. Bir de objelerin hangi türde olduğunu belirtmek için tagler var Unity'nin içinde. Biz bu küp objemize, yani buna bir isimlendirme de yapalım. Collect objemize bir tag ataması yapacağız. Öncelikle oluşturmak istediğimiz tag'i add tag deyip buradaki panele ekleyeceğiz. Collect diyelim. Sonrasında bu collect objemizin tagini az önce oluşturduğumuz tagle eşleştirelim. Altında bulunan Box Collider komponentini is trigger seçeneğini aktifleştirelim. Bu sayede topumuz toplama objelerine çarptığı zaman direkt hızında bir kesilme olmayacak. İçinden geçerken hem bunu toplayacak hem de hızı kesilmeyecek. Bu collect objemize bir de materyal hazırlayalım. Project tarafına geliyoruz. İstediğimiz herhangi bir yerde create deyip materyal diyebiliriz. İsimlendirme yapalım. Sonra objemize bu materyali sürükleyip bırakalım. Şu an materyalimiz değişti. Şimdi materyalimizin içine gelip rengimizi belirleyebiliriz. Kırmızı yaptım ben. Sonrasında bu objeyi sadece bir kere değil birkaç yerde farklı farklı kullanacağımız için prefab haline getireceğiz. Prefab'ların ilk önce depolanacağı dosyayı açalım. Ve sahnede bulunan collect objemizi prefab klasörümüzün içine sürükleyelim. Şu anda objemiz prefab oldu. Prefab şöyle çalışıyor. Ctrl D ile duplicate ettim objemi ve şuraya aldım. Şimdi ben bu objenin içinde herhangi bir değerle oynarsam, örneğin içine rigid body ekleyeyim şunun. Rigid body ekledim ama şunda yok. Gidip rigid body eklediğim objeden overrides'ın üstüne apply all dersem tüm objelerime rigid body gelmiş olacak. Bunu her türlü değişiklik için kullanabilirsiniz. Bu sayede her bir değişiklik yaptığımızda her bir objeyi tek tek değiştirmemiz gerekmeyecek. Tek bir objeyi değiştirip tüm objeleri uygulayabileceğiz. Şimdi rigid body'mizi kaldıralım. Çünkü ihtiyacımız yok. Şimdi bu collect objemizi sahnemize yayalım. Evet, şu an sahnemizde 8 tane collect object var. Bunları sahnede daha iyi görünmesi için sahne içine hiyerarşi bölümünü sağ tıklayıp bir create empty object oluşturacağız. Buna bir isimlendirme yapalım. Ve bu oluşturduğumuz prefabları, toplanacak nesneleri şunun içine sürükleyelim. Önce bunun pozisyonunu da bir düzeltelim.
Böylelikle sahnemiz daha düzenli görünecek. Böylelikle sahnemiz daha düzenli görünecek hiyerarşi panelimiz. Böyle istediğimiz zaman kapatıp açabileceğiz. Kalabalık yapmayacak. Şimdi objeleri toplayabilmemiz için topumuzun scriptine bazı eklemeler yapmamız gerekiyor. Ball movement scriptimize bunu yazmamız pek mantıklı değil. Çünkü her bir scriptin niş bir işi yapması daha mantıklı. Her bir void için de geçerli bu. Bunun için ayrı bir script açacağız. Bunun ismine de Ball Collectible diyebiliriz aslında. Çünkü bu script'i kapattığımız zaman bizim topumuz toplanacak nesneleri toplayamaz vaziyete gelecek. İsmini böyle yapalım ve Sphere'ımıza verelim. Bu Sphere'ın ismini de değiştirelim. Sphere'ımıza Ball Collectible script'ini atadık. Ve bu script'e gidip şimdi birkaç şey yazmamız gerekiyor. Evet, script dosyamız oluştu. Şimdi neyi yapmak istediğimizi bir anlamamız lazım. Bu topumuzun şu kırmızı objelere çarptığı zaman toplaması gerekiyor. Ne dedik? Çarptığı zaman. Bu çarpmayı Unity'de on trigger enter ya da on collision enter şeklinde yapabiliyoruz. On trigger enter şu engellerin is trigger'ı açıksa çalışacak fonksiyon. On collision enter ise bu is trigger kapalı ise, yani sert bir çarpma olursa tetiklenecek fonksiyon. Biz is trigger kullandığımızdan dolayı kullanacağımız fonksiyon on trigger enter olacak. Evet, şu an topumuz on trigger olan bir nesneyle çarpıştığı zaman bu fonksiyon tetikleniyor. Unity tarafından gönderilen bir event fonksiyon bu. Çarpıştığı nesneyi de other'la beraber bize bildiriyor. Biz bu other'ı nasıl kullanacağız? Bir if condition açalım ve other çarpıştığımız nesne bir şeye eşit olursa çalış dememiz gerek. Bu eşitliği de sağlayabilmek için biz burada tag ataması yaptık zaten. Bakın, bu tag atamamızın sebebi buydu. Bu obje toplanabilir bir nesne. Şimdi other transform compare tag. Bu compare tag'in içine string olarak girdiğimiz değer, eğer bu other'ın tag'i buysa bu olsun demek. Yani other çarptığımız trigger nesnenin transformunun tag'i, yani şuradaki collect. Collect ise yani başka bir nesneye çarptığımızda silmeyelim diye bu belli işlemler gerçekleşsin. Yani ben toplanacak nesneyi çarptım. Görevimi yaptım oyuncu olarak. Bu demek. Şimdi ne yapabiliriz burada ilk başta? Çarptığımız nesneyi silebiliriz. Onun için de yani çarptığımız nesneyi silelim. Bu çünkü topun üstünde. Topun içinde olduğu için top bir şeye çarptığı zaman çarptığımız şey other oluyor. Bu da toplanılabilir nesneler demek. Unity'de bir nesneyi silmek için destroy fonksiyonunu kullanıyor. Destroy'un içine bir game object gelmek zorunda. Other bir collider olduğu için eğer sadece other eklersek onun collider'ı silinir. Onun yerine biz other nokta game object kullanacağız. Other'ın game object'ini sil. Bu sayede topumuz çarptığımız nesneleri silecek. Hemen bir test edelim. Evet, gördüğünüz gibi çarptığımız nesneleri siliyor.
Şimdi bu çarptığımız nesnelerden sonra skoru tutmamız lazım. Kaç tane nesneye çarptığımızı skorla tutalım. Burada farklı bir şey döndürebilirsiniz. Size kalmış. Ben skor tutacağım. Public integer bir değer tutacağım. Çünkü bunun virgüllü olmasına gerek yok. Tam sayı olması yeterli skorun. Skor diye bir değişken açtım. Ve skorumuzu her nesneye çarptığında bir arttırdım. Bu plus plus demek aslında şu demek ki skor eşittir skor artı 1. Bu kadar uzun yazmamamız için plus plus yaparak işimizi görebiliyoruz. Şimdi bunu tekrardan inceleyelim. Bakın balonun içinde bir skorumuz var şu anda. Evet. Şu anda çarptığımızda skorumuzun bir bir arttığını görebiliyoruz. Evet, bugünlük yapacaklarımız bu kadar. Bir sonraki bölümde bu skoru ekrana yazdırmayı, topumuzun arkasından bir iz bırakmayı, hareket izi bırakmayı, aynı zamanda toplanan nesnelere küçük bir animasyon, kod üzerinden bir animasyon yaparak oyunun görselliğini arttırmaya çalışacağız. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlar bölümünden iletişime geçebilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.